Hadi Umut, arabaya bin. Tamam. Yalnız araba güzelmiş ha Babuli. Teşekkürler ya, yeni aldım. Vın. Hey. Harun Pro YT, bu arada seni öldün sandım da ölmemişsin aslında. Bu arada fark ettiysen artık ben şu korkunç sesi çıkardım. Çıkarmamın sebebi ise artık çok korkunç yapıyordu. Yani canavar gibi ses çıkıyordu resmen. Ben bunu düşmanlarımı korkutmak zamanında kullanacağım bu sesi tabii ki de. Çünkü artık canım çok sıkıldı. Bir de Ulex'e benzettim tipimi. Nasıl? Alo? Orada mısın? Seni çok sevmiştim ahbap. Ama sen bana ihanet etmeyi seçtin. Ve bir dakika, bir dakika, sen neyden bahsediyorsun? Saçma sapan konuşuyorsun. Bak dinle dostum. Seninle çok güzel günlerim olmuştu. Sana bunu ben de yapmak istemezdim ama... Ne demek lan bu şimdi? Bir dakika. Yalnız sen beni öldürmek için mi buraya geldin? Yani ciddiyim, sen misin yani? Hadi gel buraya. Aa, ne vuruyorsun sen? Gel buraya.
Herkesi uzaktan izliyorum.
Nereden gideceğimi bilmiyorum lan. Kim ya bu? Allah'ım bir açayım bakayım. He? Vejetasyon arıyor lan. Tamam açayım. Ne diyecek acaba? Çok merak ettim. Alo? Alo? Harun Pro YT, geri mi canlandın sen? Seni sanki gördüm birisini kovalarken. Kimi kovalıyordun sen? Gördüğün gibi geri canlandım ve bizim Harun'u kovalıyorum. Ondan intikam almam gerek. Beni hiç umursamadı. Bize gitmiş Rolex'e kılığına giriyor. Onu öldürmem gerek. Ne? Onu sen satıyor mu? Yazıklar olsun sana be. Senden bunu mu beklerdik lan? Babuli bir dursana. Neden ki eve daha gelmedi? Dur sen dur. Durdum. Bizim şu Harun Pro YT bizim Harun'u öldürecek bir şey yapmamız gerek. Harun Pro YT mi? O da kim? Boş ver, uzun hikaye. Onu nasıl durdurmamız gerek? Ben de bilmiyorum ki ama şu anda nereye gittiğini nereden bilelim? Sen de doğru diyorsun. Kesinlikle uzaklarda kovalıyordur. Çünkü Harun en son uzaklara falan gitmişti. Eğer o ölürse Slender'lerle kim baş edebilir? Bunu hiç düşünmüyor mu? Tabii ki de o ölürse Slender'larla savaşımız daha da uzun sürer ve hiç asla bitmez yani biz kaybederiz Harun ölürse. Onu durdurmamız gerek. Ama durdurmanın bir yolu yok galiba.
Kim arıyor bu saatte gene ya? Neyse açayım. Kim bu? Vejetasyon mu? Bizim Umut yani. Alo vejetasyon? Nasılsın?
Harun boş ver nasılsın. Harun Pro YT bizim SÇP boss'u öldürecek bir şey yapmamız gerek.
Ne? Ulan ben onu şimdi bitirmez miyim? Niye öyle bir şey yapıyor lan? Neyse sen bilmezsin değil mi? Geliyorum. Ulan Harun Pro YT yazıklar olsun. Al sana.
Aa!